Hocam menopozdayım ve H P V pozitif geldi. Bu durumda ne yapmalıyım?
Şimdi menopozdaki hastanın bir takım özellikleri var. Her şeyden önce transformasyon zonu dediğimiz yani rahim ağzında H P V virüsünün en çok yerleştiği hatta genital bölgede en çok yerleştiği alan transformasyon zonu menopozdaki hastada östrojen olmadığı için, östrojen depresyonu olduğu için yukarıya doğru gider. Yani rahme doğru yaklaşır. Dolayısıyla bizim kolposcopi sırasında var olan problemi atlama şansımız artar. O nedenle biz menopozdaki hastayı değerlendirirken ekstra dikkatli olmamız gerekir. Risk almamamız gerekir. Örneğin simirini aldık, bir anormallik var. H P V tiplemesini yaptık, H P V'si pozitif geldi. Yüksek riskli veya düşük riskli hiç fark etmez. Pozitif geldi. Biz hastaya kolposcopi yaptık ve kolposkopide ama hiçbir şey göremedik. Mutlaka mutlaka E C C yapmak zorundayız. Yani endoservikal küretaj yani rahim ağzının içindeki kanaldan buradan biyopsi almak zorundayız. Burada bir problem var ama hala kolposcopi normal görünüyor. Problemden kasıt da hısil geldi. Yani CIN iki veya CIN üç gibi bir şey geldi. Hatta CIN iki geldi. Ama burada bir problem var. Dolayısıyla o zaman vakit geçirmeden mutlaka ve mutlaka konizasyon yapmalıyız. Bizim için en tehlikeli olan menopozdaki hastada simir, H P V tiplemesi ve kolposcopi arasındaki uyumsuzluk. Böyle bir uyumsuzluk varsa kesinlikle buna dikkat etmemiz, hastayla konuşmamız, doğrudan konizasyon önermemiz gerekiyor.